Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Adobe Photoshop'un güzel bir özelliğinden bahsedeceğim. Küçük Photoshop Dokunuşları isimli bir video serisinin ilk videosu bu. Ekranda gördüğünüz gibi gerçekçi bir duvar yazısı efekti hazırlayabiliriz. Bunu nasıl yaparız onu göstereceğim. Bu görüntüyü elde etmek için katman menüsü altında katman stili, karıştırma seçenekleri, bu paneli kullanacağız. Bu panelin şu kısmını kullanacağız. Gördüğünüz gibi şu ayarı kullanacağız. Yeni bir belge oluşturalım. Ya da direkt dosyamızı açıp, duvar görselimizi açıp onun üstünde çalışma da yapabiliriz. Ben daha önce indirdim. Kilidini kaldıralım. Önce kamera raw filtresi uygulayacağım biraz. Daha önceki görsele bu ayarları yapmıştım. Şimdilik yeterli. Daha sonra yazımızı yazıyoruz. Beyaza boyayalım yazımızı. Ortalayalım. Yazı üzerinde daha rahat çalışabilmek için onu olduğu katmanı akıllı nesneye dönüştürüyoruz. Neden akıllı nesneye dönüştürdüğümü de daha sonra anlatacağım. CTRL T tuşuyla Trabzon'un T'si, bu kılavuz çizgilerini ortaya çıkarıyoruz. Sağ tıklayıp deforme et diyoruz. Gördüğünüz noktadan tuttum ve şöyle yukarı kaldırdım. Çok fazla olmasına gerek yok. Ortaladık. Tamamdır. Şimdi yazımıza şuradaki görüntüyü nasıl verebiliriz? Bu görüntüyü nasıl elde edebiliriz?
Katman, katman stili, karıştırma seçenekleri. Buradan gidebiliriz bu panele. Ya da katman üzerine çift tıklarız. Yine aynı panel karşımıza gelecektir. Şu gördüğünüz alttaki ayarı sağa doğru çektiğimde gördüğünüz gibi alttaki katmanın koyu noktalarını yazının üzerine çıkarıyor bu ayar. Daha ince ayar yapabilmek için alt tuşuna basıyoruz. Fareyle buradaki bu çubuğu ikiye ayırıyoruz. Göstergeyi. Şöyle yapalım. Gayet güzel oldu. Daha gerçekçi bir görünüm elde etmesi için, daha gerçekçi görünmesi için gördüğünüz gibi burada altta şu boya akması gibi görünen kısımları ekledim. Onu göstermeden önce neden akıllı nesne olarak dönüştürdüm katmanı, onu anlatayım. Burada bir katmanın altında şurada bir kısım, kutucuk var. O kısma çift tıklıyoruz ve yazı katmanımız ayrı bir sekmede tekrar açılıyor. Hala yazı burada gördüğünüz gibi. Çift tıklayıp teksti değiştirdiğimizde onaylıyorum ve CTRL S yapıyorum. Yani dosya kaydet. Bir kere kaydettiğim için şu an tıklanmıyor. Yaptığımda gördüğünüz gibi burada değişti. Akıllı nesnenin güzelliği bu. Bunu kapatalım şimdi. Bunu biraz daha aşağı alacağım şöyle. Yeni bir katman açalım. Fırça aracımızı seçelim. Farklı boyutlarda beyaz noktalar. Şöyle bir nokta olsun. Şimdi bu kısmı uzun süreceği için hızlı hızlı geçeceğim.
Şimdi noktalarımızı yukarıdaki yazıyla birleştirelim. Noktayı şu boylarda yapmışız. Çizgisini biraz daha küçük yapacağız. Buraya bir kez tıkladım. Şöyle bir kez tıklıyorum. Tıkladım. Shift'e bastım. Aynı doğrultuda yukarıya da bir kez tıklıyorum. Aynı şekilde. Biraz daha küçük olsun. 20 iyidir. Tıkladım. Shift'e bastım şu an. Önce fare sol tuşuyla tıklıyorum. Sonra Shift'e basıp yukarıya tıklıyorum. Daha da küçültelim. Tıkladım. Shift'e bastım. Yukarıya tıkladım. Aynı doğrultuda olması için yukarıdaki cetveldeki şu çizgiyi kontrol edebilirsiniz. Ben 8'in hemen yanında tıkladım. Tıkladım. Shift. Tıkladım. Shift. Hadi şuradan yapalım. Tıkladım. Şimdi yine videoyu hızlandıracağım. Evet, çizgilerimizi, yani boya akma efektimizi tamamladık. Şimdi yazının efekti biraz fazla gibi geldi bana. Onu biraz düşüreceğim şöyle. Şöyle daha iyi gibi. Bu katmana da, yani boya akma efekti yaptığımız kısma da buradaki efektin aynısını uygulayacağız. Çift tıklayıp buradan yapabiliriz. Ama daha kolay bir yolu var. Efekt uyguladığımız katmana sağ tıklayıp katman stilini kopyala. Efekt uygulamak istediğimiz katmana sağ tıklayıp katman stilini yapıştır diyoruz ve aynı efekt oraya da uygulandı. Gördüğünüz gibi bu kadar basit.
Aksoy Hoca'nın kullandığı profil resmi. Bunun siyah kısımlarını silelim. Seç, renk aralığı. Silmek istediğimiz rengi seçiyoruz. Bu ayrı bir ders konusu tabi. Delete yapıyoruz ve gitti. Delete tuşuyla seçtikten sonra yapabiliriz. Şimdi CTRL D yapıp seçimimizi kaldırıyoruz. Büyütelim biraz. Şuraya. Aslında bunu da ortalayalım böyle. Böyle iyi. Tüm katmanları seçiyorum. Biraz aşağı indiriyorum. Shift'e basarak indirirseniz daha çok aralıkla indirecek. Normal okla indirirseniz daha yavaş indirecektir. Bu da bir kısa yol. Bu katmana sağ tıklayıp biraz önce kopyaladığım stili buraya da yapıştırıyorum. Katman maskesi uyguluyorum. Burada kesinlikle siyah seçili olmalı. Silmek istediğimiz kısımları silmek için. Maske konusu da ayrı bir ders konusu. Onu da daha sonra anlatırım. Katman değil, maske seçiliyken fırçamı seçip siyah rengi seçip yazının üzerine gelen kısımları kaldırıyorum. Yazıya kontrol tuşuna basıp bir kere tıkladığımızda yazının olduğu kısımlar seçilecek. Sonra yine maskemizi seçeriz. Şuradan siyah seçili. Daha kolay olur bu şekilde. Yazının üstünden kaldırdık. CTRL D, Denizli'nin D'si seçimimizi kaldırır. Evet, bu şekilde bu efekti kolaylıkla verebilirsiniz. Bir dahaki eğitimde görüşmek üzere. Arada sürçülisan etmiş olabilirim. İlk ses kayıtlı video. Kanalıma abone olmayı unutmayın.